Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna. Şu kuleye iniş yaptık tekrardan. Burası artık benim vazgeçilmişim oldu abi. Vazgeçilmişim oldu. Konuşamadım. Ver D B S'i. Yakından iyi oynarım. Elimde D B S var. Orada bir kill var. Ulan çekemedim ha. Vallahi çekemedik. Ne yapıyorsun sen? Ay kör oldum. Kör oldum arkadaşlar. Daha sabah sabah oynuyorum oyunu. Daha uyanalı bir yarım saat falan oldu. Bir oyuna gireyim dedim. Yok, benim kolum tutmuyor. Orada da var. Her yerde kill var. Birisi bana denedi. Kim denedi? Karla birisi denedi bak karşıdan. Aha gördüm gördüm. Vallahi gördüm. Hadi göster. Ne oldu? Kardan kar deniyordun oradan. Kafayı yedin. Ver ver mermileri de ver. Daha yeni uyandım arkadaşlar. Refleksler iyi çalışmayabilir. M dört var. M dördü de alayım. Bir tane yedik. O karlı vurdu. Sıkıntı yok. Ben şimdi bu karşımdaki adama sinir oldum. Bak ona bir öyle bir oynayacağım ki hayret kalacaksınız ya. Ağzını yüzüne vuracağım şimdi. Bak merdivenden çıkan var. Seni de gördüm. İso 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 İso. O nasıl bir isim lan? <laughs> iki x'i çıkar abi. iki x'den nefret ediyorum arkadaşlar. Oyunda sevmediğim scope sadece iki x ya. Gerçekten iki x'i hiç sevmiyorum. Adam geldi önüme. Vallahi gördüm, tepede var. Tepeyi alayım. Tamam, bu Hamza'yı almıştım zaten. Hamza'yı. Bir tane daha var ama. Aha. Kardeşim atlamayacaktın. Seni havada vurayım D B S'le. Oradan atladı diye kötü oldu. Aha adam baydı. Şunu alayım. Yemeyen malını yerler. Yemeyen malını yerler koçum. Seni de alabilir miyiz? Bak birileriyle çatışıyor. İyi oynuyor adam, iyi oynuyor. Eleman boş değil. Şuraya doğru gideceğim ama.
At bir tane daha. Oh be arkadaşlar, sonunda tuşları, tuşları ayarlayabildim. Atama yaptım yani, rahat rahat oynayabiliyoruz. üç kişi kaldı. Şurada pusanlar oluyor genellikle. Burada var mı birileri? Bakalım. Birileri yok, girerim. Altında var ama. Bak açmış. Şimdi bir tane bomba atacağım. Oraya. Bak orada şu an. Şöyle tutar mı? Tutmadı. Aha çıkıyor. Vallahi kaçıyor. Duydum. Neredesin lan? Bak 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 bak. Çakala bak. Çakala bak çakala. Çok güzel yakalamadım mı? Bir kişi kaldı. Bu bir kişi nerede? Ver lan. Ne var bunda? Ay, A W M P doksan. Ne zamandır A W M oynamıyoruz ya. Kendimize gelelim. Eğer bana oyun A W M verdiyse bu oyun win arkadaşlar. Bu oyunu kazandım yani. Bir de P doksanı çekerim. Arkadaşlar oradan çıktık altı kill'le. İyi idare eder. Şuradaki arabayı alıp gideceğim. A W M ile artık güzel güzel vuruşlar yapı-, yaparız ya. Bu oyun bende. Gerçekten oyun bende. Adam gördüm herhalde. Dur bakayım. Rozhok'ta adam gördüm. Sen git bakalım bir. Bak bir tane daha var. O bot mu? A W M mermisini kullanıyoruz. Onu da vurabilsem var ya, güzel olabilirdi. Vurdum, ölmedi bak. Bir adama iki tane mermi atarsak işimiz zorlaşır. Mermi kalmaz. Ben herhalde otomatik vuruş şeyi izin vermişim herhalde. Adamı vurduğumda direkt konumu çıkıyor. O kötü, onu kapatmam lazım arkadaşlar. Kötü olur. Arkadaşlar o vuruş konumunu kapattım. Adam öldürdüğünde konum çıkıyor diye ok işareti. Onu kaldırdım. Kapattım yani. Onu ben açmadım bu arada. Güncellen geldiğinde şey olmuş, açılmış. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yoruma şey yazar mısınız? Ee, altmış iki yazar mısınız? <laughs> Merak ediyorum kaç kişi izliyor. Ya da buraya kadar izledim yazın. Hepsini kalpleyeceğim. Bakalım buraya kadar kim kişi izliyor? Kaç dakika izliyor? Bakalım bir. Videonun şifresi izledim. Burayı izleyen varsa zaten yorumlara direkt izledim yazar yani. Merak ediyorum. Tokyo da boş bu arada. İlk defa şu an Tokyo'nun boş olduğunu görüyorum. Gözlerimden kan akmaya başladı şimdi. Şaşırdım yani. Tokyo'da pusanlar oluyordu. Şu beleş kili bir alayım. Mermi kullanmayacağım bunlara. İki tane mermi de değerli yani bu arada. En iyi ezmek abi. P doksan A W M'yi harcamayız bu adamlara. Bu alana girenler vardır mı? Bu yere. Şöyle bir bakalım dikkatlice. Boş gibi duruyor ama. Bana birisi deniyor. Hayır. Tekerimi aldı.
Çok kötü oldu. Aa, oradan adam çıktı lan. Iskaladım. Abi arkadan vuruyorum. Nasıl ölmüyorsun ya? A W M bazen vurmuyor. Bu adamın kafasını patlatması lazım. Bu adam hani buralardan bir yerlerden sıktı da. Bu araba da gitmez ki. Lan adam varmış. Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. İn abi. Oha vuramadı. Bomba yetişmez ama buradan. Bu sağlığı bir döndüm mü var ya. Canımı fullledim mi sen bittin. Takım arkadaşı herhalde o. Bak sumak atıyor. Ama benim açım çok güzel. Onu vuramadım. Benim dört x'im var mıydı? Vardı. Güzel. İyi izleyin şimdi. Bak dört x ile bunu nasıl vuracağım. Çekiyorum. İyi izle, iyi izle bak. Yat lan aşağı şimdi. He, ne oldu? Oradan sıkıyordun delikanlı seni. M dört delikanlısı. Bak erkekliğini alıverdim. P doksan mermisi harcadık. Ben de ne kadar cimriyim la. A W M mermisini kullanıyorum. P doksanını kullanmıyorum. Mezara mı götüreceğiz ya? O adama çok güzel tatlı bir vuruş yapmadım mı? Hak etti bence yani. O vuruş hak etti. Taşına kayanın arkasına geçmiş beni bekliyor ya herhalde. Bak bir tanesi geliyor bir tanesi başlıyor. Gördüm lan ama seni. Eğer öyle hala orada durursam var ya, sana da A W M'yi vuracağım. Hala deniyor. Scar'ı var sanırım. Bir dakika şurada bir durayım. Nereye gittin? Bak kayboldu gördün mü? Ve arabadayken sıkıyor. Gelsin bir de sıksın şöyle durduğum yerde ya. Anladı tabii öleceğini. Bak şimdi göstermiyor. Klavye delikanlısı. <laughs> Bak arabaya bindiğinde sıkacak gene. Sıkmadı. Birileri ne deniyor? O zaman oraya bir kase atalım. Kilini bir çalayım onun ben bir dur. Kill çalmayı severiz. Bu oyunu sakin sakin oynayacağım arkadaşlar. yirmi kill yapmaya çalışmayacağım. Eğer yaparsam çok güzel olur ama bu oyunu kazanmak istiyorum. Yani kazanmak daha önemli. Hala sıkıyor birisine. Yakaladım lan seni. Yakaladım seni. Altın çocuk gel buraya. Gördüm. Beni gördün mü görmedi. Sana A W M deneyeceğim. Olmadı. Ulan var ya. İlkte P doksanı çeksem belki alırdım.
Sık sık öldüm şu an ya. Öldüm, vuruldum. Beni şu an gittim diye biliyor ama burada duracağım. Şamarı koydum. Şamarı koydum. Sen git gene. Hadi dön lobiye. Ben bunu vurmuştum ha. Ben bunu vurmuştum, hatırlıyorum yani. Gene gelmiş. Arsız mısın oğlum sen ya? Kafanı yemekten korkmuyor ya. Orada da çatışanlar var. Gördünüz mü? Oyun bana A W M'yi verdi. Güzel güzel vuruşlar yapıyorum size. bin seksen p video çekiyorum bu adamlara. Orijinal izle bak. Siz onu anladınız. Ne demek istediğimi anladınız. Bilenler anladım yazsın. <laughs> Tamam, kapatalım burayı ki. Ay Luda bak. Loot'ta bir şey yokmuş ki. Bir tane tava var. Ben de diyorum ki uy Luda bak diyorum. Bana bir tane üç level yelek lazım. iki level yeleğe güvenmiyorum bak. P doksan başka adamlar varsa deler geçer. Ya da Groza Muroza. Bu arada P doksan deseni aldım. Görenler var mı bilmiyorum. Bende yokmuş. Ben de alayım dedim yani. Boş durmasın silah dedim. Adamı gördüm. Bu skan mıydı? Lan kaçırdık. Burada bir tane sıkan eleman vardı. O muydu yoksa lan? Drop'a bakmayacağım. Drop alınmamış herhalde. Oğlum nereye gitti? iki saniyede adam kayboldu. Yattı herhalde. Bana bak yere sıkıyor bana deniyor ya. Abi benim arabamla ne istiyorsunuz? E gördüm seni. Nane yemedin mi sen? Kaçacak yerin yok. Bak sana remix, remix yaparım Abdullah Osman. Tık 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 yaparım sana. İlkinde sen ölmen lazımdı. Sana nasıl kafa gitmedi bilmiyorum. Senin orada fişini çekmem lazımdı. Araba kıpırdıyor zannediyorum oğlum. Adam var zannettim. Mesela ben ilerleyince araba kıpırdıyor gibi. Herhalde gözlerim bozuldu benim ya da kör oldum. Ya da çok P U B G Mobile oynamaktan. Ver bakayım Ludun neymiş senin. Bunda da P doksan var. Güzel oldu bak. Şimdi her yere sıkacağım. Bu mermi yetmez ama. Biraz daha alalım ya. Yok yok biraz daha alalım şimdi. Kaç tane var? yüz kırk bir tane varmış. Benim şimdi bir yerlere kapatmam lazım arkadaşlar. yirmi bir kişi var. Alan daralıyor. Evi alabilir miyim? Önündeki evi. Bu ev boş gibi ama oyun kastı. Ben buraya bir gireyim. Düşünsene balkonda dört kişi çıkıyor. Önce azalıyor şu an. Burada çatışan yok. Ses duymuyorum bak.
Keşke alanı bana verseydin de. Kıpırdamasaydım iyiydi. Şimdi diğer evler doludur. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada videolarınız hoşunuza gidiyorsa, sarıyorsa ne mutlu bana. Bir de karşılığı olarak abone olup beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim yani. Bir iki saniyelik bir şey. Videoyu durdurun abi. iki saniyelik adamı gördüm. Adamı gördüm, sakin olun, relax. Ben de rahat kesil, genişten aldım. Bir de deniyor. Bir şey yapacağım, risk yapacağım. Karşıdaki evde adam vardır mı? Bence e, yoktur. yüzde elli yüzde elli. Adamda A W M var. İso İso İso. Nereden buldun lan A W M'yi? Öldü bak adam. Aklımızda tutalım, bir kişi de A W M olabilir. Adamlar burada, oynasam yok, oynamayacağım abi. Oynamayacağım, oynamayacağım, oynamayacağım. Gaza gelmeyeyim. Hemen gaza gelmeyeyim. Kalbimin sesini dinliyorum, burada kal diyor. Şuradan gösteren alt ev var. Bir tane vardır orada. Arkada çatışıyorlar ama buralardan bir şey göremiyorum. Daha altında kalıyor onlar, yamaçta kalıyor. Önüme drop indi lan. Bu bir işaret olmalı. Aman ya Rabbim, ben ne yaptım sana oyun? Ben ne iyilik işledim bu oyunda bana drop gönderiyorsun. Kafama normalde redstone atar. P doksan çıktı bunda da. <laughs> Ver ver mermi ver. A W M verseydin de iyiydi ya. Mermi bittikçe artık buradan alırım ben P doksan mermisi. Adamda A W M var, arkamdaki adamda. Herkes de şu an uzaktan silah var yani, uzaktan keskin nişancılar var buradan. Ses duydum. Rush geldi. Altıma girdi. Ne yaptın lan? Bot muydu bu? Uzaktan bir tane gördüm ama. Birisini sıkıyor. Onu da alayım. Yusuf Gu. Bu bot değildi. Bu adam sürekli adam vuruyordu. Bu bot değildi. Vallahi bot değildi. Altındaki bottu ama o adam bot değildi. Çömelerek avuk sıkıyordu evdeki adama. Kankam niye alana girmiyorsun ki? Adam zaten alanın içinde. Orada buggy de vardı. Alabilirdin. Bak adam uçacak. Ben ondan bulamadım ya. Onu nereden buluyorlar? Ben unuttum bak ya. Bende bir ara vardı. iki üç kere kullandım. Ondan sonra gitti. A W M deneyelim mi? Vallahi haberlere çıkarız. Ulan be.
Ne olsaydı bir kat bir tane kafadan atsaydım. Nereye gitti? Kayboldu. Aha gördüm. Bak bak buraya çıkacak. Sen akıllıya bak. Kendisini akıllı sanıyor. Bunların da bir çatışması bitmedi ya. Çıkacağım oraya, öttüreceğim hepsini. Şey olacak yani. Ses çıkmayacak ondan sonra. Ben çatıya çıkacağım. Arkamda da adam kalmamıştır. Alanlı da değilim. Yemin ediyorum alandan alana sürükleniyoruz. Uzak değil de arabayla gideceğim gene. Adam A V M'liden biraz tırsıyorum. Yalandan belki bana kafa mafa atar diye. Ben direkt buraya kafa attım. Selamun aleyküm birader. Var mı adam? Mermi değiştirdi. Ben niye heyecanlandım lan adam var diye. At şuraya molotofları. Oğlum yakarım bak bilirsin. Bilirim gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Gel buraya. Kaçıyor bak. Ya kaçma işte. Kaçma işte. Örtlek seni ya. Bak kaçıyor. Bak bindi gitti gördün mü? Bak bak bak. Bu buradaymış. Ama ben bir tane bomba atacağım. Belki o şeyde vardır küçük odada abi. Olur belli mi olur? Tut bakayım bir oradaysa. Orada değilmiş. Aha gördüm seni. Ding. Benim o benim o. Ben o çektim onu. Ben çektim. Hayır. Oy adam alamadı önlük şeyden. Pelerinden. Uçan şeyinden. Halıdan vuramadı. O kill benim de abi. Ben çektim onu yani. Ben attım ona kafa. Ben baydım. üç kişi kaldık. Bir tanesinin yerini biliyorum. Bir tanesini, bir tanesini gördüm. Vallahi gördüm ağacın arkasında. Görüyorsunuz mu siz? altmış bak ağaç arkası. Ne yapıyorsun ya? Kıyamam kardeşim benim. Sana kötü haberim var. Öldün. İsa İsa. <laughs> Ulan seni tanıdım bak ha. O yatışından tanıdım seni. O senin yatışından tanıdım. Bence yatmayı bırakma. O Z tuşunu sök oradan. Klavyeden Z'yi sök. İyi değil. Bu arkadaşın yeri çok güzel ama. Ama biraz kolsuzluk var, abimiz vuramıyor.
üç tane mermi var. Bir tanesini tutturabilirsek iyi. Ben seni A W M ile alacağım bak. P doksan'la hiç beni uğraştırma. Seninle uzaktan çatışacağım. Arabaya bineyim. Bir alana girmem lazım. Şu tepeliği kullanabilir miyiz? Burası aç, burası olmaz, burası olmaz. Bura kötü. Ama burası iyi. Çok güzel şu an yer. Şamarı vurdum. Gördün mü ne dedim? Bir mermi kullanacağım. A W M dedim. Arkadaşlar adamı çok güzel vurmadık mı? Tam on ikiden vurduk da. on sekiz killim var. Niye hasarım düşük? iki bin iki yüz hasarım var. Normal iki bin sekiz yüz falan hasarım oluyordu bu kill'de. Çok adamı vurdum abi ben. Yani çok adam vurdum. Yani iki bin iki yüz biraz az geldi ya. Ben iki bin sekiz yüz falan bekliyordum. Ama yapacak bir şey yok. Oyunun birincisi M V P'si kim?